Yayınıma. Evimden canlı. Evdeyim. Kevser hoş geldin. Hello, hello. Hoş geldin kuzum. Arif abla ben mod yaptığın tel bozuldu. Ne bozuk artık. Ha, seni ben mod yapmıştım değil mi? Onunla gelemiyorum. Burada rica edersem yapar mısın? Tabii ki. Tabii ki yaparım. Kevser'cim. Aysun hoş geldin balım. Bugün biraz erken yaptım. Açtım canlıyı. Prenses hoş geldin. Aleyküm selam. Ne yapıyorsun Aysun, iyi misin? Evet arkadaşlar, yayını beğenmeyi unutmayın. Bugün erken açtım, iyi. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Sesinizi duydum, daha iyi oldum. Sağ ol canım. Ben de sen de yazıyorum, ben iyi oluyorum. Prenses hoş geldin. He, ben şu anda tekim. Ama misafirler yolda geliyorlar. Hemen gelecekler. Bir saate kalmaz gelirler. Teşekkür ederim.
Prenses. He, 50 abone oldum abla. İyi canım, güle güle ol. Evet. Ne zaman açacaksın Aysun canlı? Ben daha 3. Prenses, senin de mi kanalın var? Sen bana bir yorum yaz, ben oradan gelirim, tamam mı prenses? Ya da abone olursan görürüm oradan. Prenses, sen bana abone ol. Ana, Hiranur musun sen? Hay canım, bu telefon niye geldin? Şey mi? İsmini mi değiştin? Hoş geldin balım, hoş geldin. Bilemedim ben seni. İyi ki bildirdin bak. Niye söylemiyorsun ya bana? Hiranur, hoş geldin balım. Prensesim, ne habersin, iyi misin? Ha, 11 gün bekleyip açacağım. Evet, başka kanalı yok mu ya? Ha, ablamın telefondan açtım ama devre dışı oldu. Hadi arkadaşlar, keşfette keşfet, keşfet. Keşfete düştük galiba. Hadi arkadaşlar, 23 kişi var. Hiç beğenimiz yok. 3 beğenimiz var. Ha, prensesim benim. Hoş geldin prensesim. Emir Sultan Avcı. Koltukları keşfediyoruz. Biraz sonra da köyü keşfedeceğiz. Ay, ilçeyi.
Hoş geldin Emir Sultan. Evimizi keşfedelim. Bak sobamız kurulu. Belki soğuk olur da yakarız. Orada da ıhlamurumuz var. Burada da koltuklarımız var. Burada da perdelerimiz var. Burada da ben varım. Emir Sultan. Prenses ne yapıyorsun? İyi misin prenses? Burada mı? Saat kaç? Saate bakalım hele. Buradan göremedim. Bir saatimize bakalım kaçmış. Oo, saat 12 olmuş. Evet. Bak saat 12. 12 olmuş. 23.46. Evet. Biraz da şeye bakalım, balkonuna. Çıkalım bakalım. Bakalım ne var ne yok. Neyse kısa yapacağım zaten işler. Benim de uykum geldi çoktan. Ay sabah erken kalktım. Burada 47. İşte memleketimizi gösteriyorum size gençler.
Memleket sevdalısı. Balkondan canlı. Balkondan canlı, balkondan. Telefonumu düşüyorum da gençler.
Hadi arkadaşlar, iyi geceler size. Canlıyı kapatıyorum. Uykumuz geldi. Yatalım. Bay bay, Allah'a emanet olun. Hadi Allah'a emanet olun gençler.